Aktarmak üzere karşınızdayız. Kocaali ilçesinin Demiraçma mahallesinde otuz dokuz yıl önce yaşanan husumet nedeniyle bir camide bir kişi öldürüp bir kişi de yaraladıktan sonra intihara kalkışan Hasan Ş hastanede tutuklandı. Kocaali ilçesi Demiraçma Mahallesi Merkez Camii'nde geçen hafta cuma namazı sırasında meydana gelen olayda H Ş aralarında kan davası nedeniyle husumet bulunan Burhanettin Cengiz ve Abuzer Cengiz'i camide tabancayla vurdu. Burhanettin Cengiz olay yerinde hayatını kaybetti. Yeğeni Abuzer Cengiz ise ağır yaralandı. Abuzer Cengiz Kocaali Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yaralılardan Abuzer Cengiz getirildiği Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki ilk müdahale sonrasında Bolu'ya İzzet Baysal Devlet Hastanesi'ne sevk edilerek burada yoğun bakım servisinde tedavi altına alındı. üç gündür tedavisi süren elli beş yaşındaki Cengiz'in hayati tehlikeye atlatamadığı öğrenildi. Cinayetten yaşamını yitiren Burhanettin Cengiz ise İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi sonrasında Kocaali ilçesine getirilen cenazesi hafta sonu toprağa verildi. Cinayetten sonra tabancayla intihara kalkışan ancak kurşunun sıyırıp geçtiği H Ş ise tedavi gördüğü Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gıyabında tutuklanırken cinayet şüphelisi H Ş'nin tedavisi nezaretinde sürüyor. Karasu ilçesinde Melen projesi kapsamında inşa edilen içme suyu hattındaki kaçak nedeniyle evleri ve tavuk kümeslerini su bastı. Karasu ilçesinde İstanbul'un ihtiyacını karşılamak amacıyla Melen projesi kapsamında inşa edilen içme suyu hattındaki kaçak nedeniyle bazı evlerin bodrum katlarını su bastı. Alınan bilgiye göre İstanbul'un su ihtiyacını karşılamak amacıyla Melen Çayı'nın Kocaali Ortaköy bölgesiyle Elmalı Barajı arasına döşenen isale hattında henüz belirlenemeyen nedenle arıza meydana geldi. Kuzuluk Mahallesi'nin güneyinden geçen hat üzerinde bulunan kontrol noktasındaki vanadan taşan su bazı evlerin bodrum katlarını, tavuk kümeslerini ve samanlıkları bastı. Su kaçağı nedeniyle kümeslerdeki tavuklar telef oldu.
İSKİ'nin suyu patlamış, İSKİ'nin borusu patlamış dediler. Onun için hayvanlarımı falan canımızı zor kurtardık. Kanalın kenarında dedim. Ee, arabamı falan hep hasar verdi. Suyun içinde otuz kırk tane tavuğumu almış gitmiş. Bir direktör odununu.
Mahsur kalan var mı evde?
Şey yiyecek, hayvanlarımı yiyeceğini götürmüş.
Mahallede incelemede bulunan Karasu Belediye Başkanı İspiroğlu, gazetecilere yaptığı açıklamada arıza nedeniyle hattan çıkan suyun bazı ev ve ahırları bastığını belirterek durumu İSKİ yetkililerine bildirdik. Vatandaşların mağduriyetini gidermek için ne gerekiyorsa yapacağız dedi.
Evet, biz de olayı haber alır almaz İSKİ Genel Müdürü'nü aradık. Olaya anında buradaki Karasu'daki görevliler müdahale etti. Biz de geldik, o, e, sel baskınını yerinde gördük. Gerçekten vatandaşlarımızın evini sular basmış, mağdur durumdalar. İSKİ Genel Müdürlüğü gereken her şeyi yapacağını bizzat bizlere söyledi.
Arıza nedeniyle isale hattından İstanbul'a su pompalama işleminin durdurulduğu ve onarıma başlandığı öğrenildi. Arifiye ilçesinde iki gündür kayıp olarak aranan gencin cesedi Sakarya Nehri'nde bulundu. Gencin balık tutmak için gittiği nehirde suya düşerek boğulduğu sanılıyor. Arifiye ilçesinde yaşayan Ömür Mert on sekiz Ekim Cumartesi günü evden ayrıldı. Mert'in eve dönmemesi üzerine ailesi gidebileceği yerleri araştırdı ancak bir sonuç alamadı. Aile pazar günü durumu polis ve jandarmaya bildirdi. Kayıp ihbarının ardından çalışma yapan emniyet güçleri Mert'in arkadaşlarının bilgisine başvurdu. Arkadaşları Mert ile zaman zaman Mollaköy Köprüsü altında balık tutmaya gittikleri söyledi. Bunun üzerine tarif edilen yere gelen emniyet güçleri Mert'in bisikletiyle karşılaştı. Bisikletin yakınında suda bir olta bulan emniyet güçleri gencin suda olabileceği ihtimaline karşın AFAD ekiplerinden yardım istedi. Pazar gecesi nehirde arama yapan AFAD ekipleri bir sonuç alamadı. Sabah saatlerinde nehre giren dalgıçlar Ömür Mert'in cesedine ulaştı. Cesedin sudan çıkarılışı sırasında gencin ailesi ve yakınları gözyaşlarına boğuldu. Olay yeri inceleme ekibinin yaptığı incelemenin ardından gencin cesedi Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Savcının yaptığı incelemenin ardından gencin cesedi otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Adapazarı ilçesinde dün sabah evinden ayrılan yetmiş dört yaşındaki Mecit Sapmaz kayboldu. Ailesi, köylüler ve AFAD ekipleri yaşlı adamın izini arıyor. Aşırlar Kavaklı Mahallesi'nde yaşayan ve nörolojik rahatsızlığı bulunduğu öğrenilen Sapmaz, dün sabah erken saatte evinin yatak odasının camından dışarıya çıktı. Sapmaz'ın yatağında olmadığını fark eden eşi çocuklarına haber verdi. Ailesi evden ayakkabısız ve eşofmanlarıyla ayrılan yaşlı adamı bulmak için çevrede arama yaptı.
Baba!
Ailesi şehir merkezine gitmiş olabileceği ihtimaline karşı kent merkezinde yaşlı adamın gidebileceği yerleri de aradı. Ancak bir sonuç alamadı. Polise ve jandarmaya kayıp başvurusunda bulunan aile komşu mahallelere de haber saldı.
Ha sabah. Sabah ezanından sonra çıkmış. Biz aşağıda dere boylarındayız. Ya haber saldık biz. Bütün çevre köyden haberi var. Buralarda bakıldı.
Akşam saatlerinde AFAD ekipleri yaşlı adamın mahallesinde arama çalışması başlattı. Üç ekipten oluşan AFAD görevlileri arama köpeğiyle birlikte yaşlı adamın izini aradı. Ekipler çevrede su kanalları, gölet ve bahçeleri aradı. Yaklaşık altı saatlik aramaya rağmen yaşlı adamın izine ulaşılamadı. Gece arama çalışmasına ara veren ekipler bu sabahtan itibaren arama çalışmalarına devam edecek.
Baba!
Sakarya Barosu'nun yapılan elli birinci Genel Kurulu'nda Zafer Kazan yüz yetmiş dokuz oyla başkanlığa seçildi. Sakarya Barosu'nun yapılan elli birinci Genel Kurulu'nda Zafer Kazan yüz yetmiş dokuz oyla başkanlığa seçildi. Kubilay Köse yüz sekiz oy alırken Nazmi Erişil ise doksan oyda kaldı. üç yüz doksan üç avukatın oy kullandığı seçimlerde on altı oy geçersiz sayıldı. Oy sayımı dün gece geç saatlerde tamamlandı. Baronun yeni yönetimi ise şöyle oluştu. Zafer Kazan, Osman Ayar, Ümit Fırtan, Yeliz Aydın İpek, Şükriye Bölükbaşı, Akif Derviş, Fatih Birkan, Selim Tan, Seçkin Yokuş, Ahmet Ziya Akar ve Rahime İnce. Disiplin Kurulu, Haluk Can, Nurullah Sayar, Kenan Tuna, Reyhan Şahin. Denetleme Kurulu, Esra Turgut, Savaş Barış Peker, Ahmet Bülent Ateşoğlu, Türkiye Barolar Birliği Delegeleri, Behlül Kıroğlu, Nihat Nalbantoğlu, Ülkü Çakır Manguroğlu. Adapazarı'nda bir cep telefon dükkanına girerek dükkan sahibini tanıdığını söyleyen ve rahat tavırlarıyla cep telefonu çalan şahıs güvenlik kameralarına saniye saniye yakalandı. Adapazarı'nda cep telefonu dükkanından cep telefonu çalan hırsızın görüntüleri ortaya çıktı. Adapazarı ilçesinde bulunan bir telefoncu dükkanına gelen hırsız, iddiaya göre iş yeri sahibini tanıdığını söyleyerek tezgahta bulunan iş yeri sahibinin babasıyla bir süre muhabbet etti. Görüntülerde daha sonra dükkanın arka kısmına geçen hırsız, burada bulunan yoğunluktan faydalanarak masanın üzerinde duran bilgisayar malzemelerini alarak dükkanın ön kısmına geçti. Daha sonra cep telefonu dükkanındaki çalışanla vitrindeki cep telefonlarından bir tanesini alarak inceleyen hırsız, Aldığı telefona batarya istedi. Hırsız daha sonra çalışanla birlikte arka kısma geçerek batarya aradı. Tek başına ön kısma gelen hırsız cep telefonunu bırakmış gibi yaparak cep telefoncu dükkanından hızlı bir şekilde uzaklaştı. Durumu fark eden iş yeri sahibi Cumhuriyet Polis Karakolu'na giderek şikayetçi olduğu öğrenilirken polis hırsızlık olayına karışan şahıs için geniş çaplı araştırma başlattı. Sapanca ilçesindeki bir özel eğitim merkezinde dayak atıp bu anları kaydeden, ardından da görüntüleri sosyal medyada yayınlayan öğretmenler S Ç ile C U hakkında eziyet suçlamasıyla on altışar yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. yirmi dört Haziran'da sosyal medyada Sapanca'daki eğitim merkezi için Kodder'de eğitim böyle oluyor başlığıyla yayınlanan görüntüler skandalı ortaya çıkardı. Dayak görüntülerinin ortaya çıkmasının ardından anne Profesör Doktor Ayşegül Övmegül sorumlu iki öğretmen hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Konuyla ilgili haberin basında yer almasının ardından başlatılan soruşturmada öğretmenlerden S Ç tutuklandı. İki ay tutuklu kalan S Ç ardından denetimli serbestlikten yararlandırılıp serbest bırakıldı. Bu arada olayla ilgili soruşturmasını tamamlayan savcılık da iddianamesini hazırladı. Öğretmenler hakkında çocuğa ya da kendisini savunamayacak kişiye eziyetten bir suç için sekiz yıla kadar olmak üzere toplam on altışar yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Davanın önümüzdeki Ocak ayında Sapanca Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüleceği öğrenildi. Otistik iki oğlunu döven, ardından da bunları kaydeden öğretmenler için dava açılmasının önemli olduğunu söyleyen Profesör Doktor Övmegül, onlar savunmasız iki insan için büyük suç işledi. Eğlenerek onları dövdüler. Ben de anne olarak hakkımı aradım. Onların ibret olacak bir ceza almalarını istiyorum dedi. Erenler Belediye Başkanı Cavit Öztürk, emlak ve çevre temizlik vergisi borçlarını yapılandırmak isteyen vatandaşlar için son tarihin bir Aralık olduğunu belirterek çağrıda bulundu. Erenler Belediyesi'nden yapılan açıklamada emlak ve çevre temizlik vergisi borcu bulunanların borçlarını yapılandırma işlemlerinin başladığı bildirildi.
Bakanlıkta daha görüşmeden varlıklı oldu. Varlıklarından sonra da Sayın Başbakan'ın bir siyasi hayatında Maros'a seksen dokuz baskısı öldürdü.
Erenler Belediye Başkanı Cavit Öztürk, kamuoyunda torba yasa olarak bilinen altı bin beş yüz elli iki sayılı İş Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasıyla bazı alacakların yeniden yapılandırılması hakkında kanunu resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdiğini hatırlattı.
Büyük bir problemdir. Ve gördüğü varlık değiştirdi. Ee, Sayın Başbakan'ın siyasi hayatında çok farklı görevler düştü.
Söz konusu kanun kapsamında belediyelere ödenen emlak ve çevre temizlik vergileri borçlarının yeniden yapılandırılabildiğini belirten Öztürk, yapılandırmadan yararlanmak isteyen vatandaşların bir Aralık iki bin on dört saat on yediye kadar başvuruda bulunması gerektiğini belirtti.
Ve ben bununla ilgili yeni yasa çıkartacağım diye. Sonra bir sözü oldu. Ve hemen orada o kararı durdurduk. Dondurduk. Bakanlık seksen dört yıllık alanla ilgili kentsel dönüşüm kararını dondurduk. Oradan ne gelecek Yani yasayı bir görelim. Çünkü yasa hakikaten eski yasa sıkıntılıydı biraz.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından Sakarya Caddesi yenileme çalışmaları başlatıldı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından Sakarya Caddesi yenileme çalışmaları start aldı. Cadde tasarım projesi kapsamında bölge yaya yolu ve orta refüjleri yenileyecek, engelli vatandaşların kullanımına göre tasarlanacak yürüyüş yollarının yanı sıra peyzaj ve yeni şehir aydınlatmalarıyla cadde daha güzel bir görünüme kavuşması beklenirken ayrıca proje kapsamında D altı yüz elli ile bağlanan arterdeki üç kavşakta da gerekli düzenlemeler gerçekleştirilecek. Başkan Zeki Toçoğlu çalışmalarla ilgili inşallah başlattığımız projeyle iki bin beş yüz metre uzunluğundaki arter daha güzel bir görünüme kavuşacak. Bölge esnafımıza ve şehrimize hayırlı olsun şeklinde konuşurken Muzaffer Solmaz isimli taksici esnafı ise özellikle yol kenarındaki uygulanan Park elli dördün dar olan yolları iyice daralttığını belirterek yol ile ilgili şikayetini dile getirdi. Bölgede yer alan diğer esnaflar ise cadde üzerinde birçok okulun yer aldığını ve araçların oldukça süratli seyrettiklerini belirterek bu bölgeye set yapılmasını istediler. Taraklı Kızılay Şube Başkanlığı ve Sakarya Kızılay Kan İstasyonu tarafından hafta sonu Taraklı Kültür Evi'nde kan bağışı kampanyası düzenlendi. Taraklı Kızılay Şube Başkanlığı ve Sakarya Kızılay Kan İstasyonu seyyar ekibi tarafından Taraklı'da kan bağışı kampanyası düzenlendi. Türk Kızılayı Taraklı Şubesi Başkanı Alaaddin Yılmaz kan bağışının herhangi bir hastalığı olmayan her bireyin vatandaşlık görevi olduğunu söyleyerek kan bağışı kampanyasına destek olan herkese teşekkür ediyoruz dedi.
Taraklı Şube Başkanlığımızca yılda en az iki defa şubemiz olarak veya diğer kurum kuruluşlarla ortaklaşa olarak kan bağışı kampanyaları düzenlemekteyiz. Kan bağışı kampanyalarına sizin de şahit olduğunuz gibi halkımızın katılımı oldukça yüksek. Kan verme gerçekten bir kültür işi. Daha önce insanlar kan vermeye çekinirken bugün kan seyyar ekiplerimizin yolunu gözlemekte. Bu da bizi memnun etmekte. Çünkü verilen her kan kurtarılan bir can.
Sonbahar mevsiminin gelmesiyle birlikte içinde bulunduğumuz soğuk hava koşullarından dolayı vatandaşlarda birçok hastalık görülmeye başlarken aktarlar vatandaşlara doğal sebze, meyve tüketin uyarısında bulundu. Sonbahar mevsiminin gelmesiyle birlikte dengesiz seyreden hava koşulları vatandaşlarda başta soğuk algınlığı olmak üzere birçok hastalığı beraberinde getiriyor. Rahatsızlanan vatandaşların bir kısmı hastaneleri kullanırken bir kısmı ise aktarları tercih ediyor. Bu duruma karşı yıllardır aktarlık mesleği yapan Ahmet Yaman, soğuk algınlıklarından ve griplere karşı en basit ve doğal yoldan korunmak için vatandaşlara grip ve öksürük için kış çayını Sinir sistemi ve mide için limonlu melisa çayını önerdi. Yaman ayrıca bunların yanında bal kullanımına dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Olası hastalıklardan korunmak için de sezon harici sebze, meyve kullanımından uzak durulması gerektiğini kaydetti.
Kısa olaraktan her zaman her kış aylarında kullandığımız ürünlerden bazıları hemen size kısa olarak anlatayım. İçilecek gibi bir üründür ama esasında üç yüz altmış beş gün içilebilir. Kış çayının içinde neler var? Tarçın, zencefil, havlucan, kuşburnu, ebe gümeci, karanfil, portakal, limon kurusu gibi karışımlar içinde vardır. Bu karışım, karışımın kullanma şekli de gayet basittir. Çörek otu soğuk pres olacak. Sabahleyin büyükler bir tatlı kaşığı, akşamleyin bir tatlı kaşığı kullanacaklar. Yarım saat otuz dakika kadar bir şey kullanmayacaklar. Kesinlikle çok faydasını gördüğü birkaç gün içerisinde bağışıklık sisteminin çok güzel olduğu, kuvvetli olduğunu anlayacaklar.
Peki olası hastalıklarda ne gibi besinler almalıdırlar? Vatandaşlara bu konuda öneriniz ne?
Yeşil sebze meyvelere yönlendirecekler kendini. Yeşil mercimek yemeği yapsınlar kendilerine. Roko yesinler, maydanoz yesinler. Yani sezonun, sezonun şeylerini yesinler. Ee, sezonda olan ürünleri yesinler. Yani ne çıktı şimdi? Kestane çekti. Kestane yesinler. Ne çıktı? Örneğin havuç çıktı. Havuç yesinler. Sezona göre, yani sezonun haricinde ürünleri yenilmemesi zaten hekimler tarafından da, doktorlarımız tarafından da, daha üst seviyede olan e, bu konulardaki kişiler tarafından da devamlı anlatılıyor.
Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber turu ekranlarınıza geliyor. Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber turunda Orta Cami esnafı zabıtanın tutum ve davranışlarından oldukça rahatsız. Dükkanına mal indirmek için araba yanaştıran ve sorgusuz resim çekerek cezai işlem uygulayan zabıta esnafı canından bezdirdi.
Şunu şöylece bak. Sağ kapım açık, sol bagajım açık.
Mal indiriyorsun dükkanına. Evet.
Burada İsmail bana yardım ediyor.
Evet.
Burada da ben kasa kucağımda daha yere bırakmamışsın.
Evet. Evet. Evet.
Ve arkamdan pusu kurarcasına, kalleşçesine, pusu kurarcasına ceza yazılıyor.
Evet. Evet.
Eğer bu paraya bunların ihtiyacı varsa bu cezayı yazmadan istesinler, veririz.
Evet.
Ama bu şekil insanları alçak düşürerek, ne bileyim insanları böyle şöyle keriz yerine koyarak bu ceza. Buyur, kucağımda kasa daha yere indirmemişim dükkanımın önü. Bu, bu, bu mudur bunların adaleti, dürüstlüğü, doğruluğu, yani verilen emir mi uyguluyor bu zabıta?
Peki bunlar
Federal Elektrik tarafından Sapanca'da bir restoranda verilen dayanışma yemeği büyük ilgi gördü ve her yıl tekrarlanmak üzere hoş sohbetler edildi.
şu anda var değil mi?
Yaklaşık iki yüz kişi Gelen oldu. Gelen oldu. Turgay ne haber Turgay? Vay kardeşim benim. Nasılsın Turgay?
Bölge trafik ekipleri yayınımız üzerine pazar günü olmasına rağmen D yüz karayolunda radar hız kontrolünün yanında çeşitli denetimler yaparak özellikle hız sınırını aşan tırlara ceza yazdı.
Bağlı ekipler D yüz karayolunda Ankara istikametinden Sakarya istikametine gelişte e, Hendek Sakarya arasında uygulama yapıyorlar. Biz de onları sizler için görüntülüyoruz. Araçlardaki e, evrakları vesaire kontrollerini, rutin kontrollerini yapıyorlar.
Taraklı'da cumartesi günü sabah saatlerinde etkili olan sağanak yağmur cumartesi günleri kurulan halk pazarını ve yöresel ürün pazarını olumsuz etkiledi. Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağlıgün'ün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden başlıyoruz. Günlerden pazartesi, haftanın ilk günü ilk değerlendirmesi diyelim. Tabii Türkiye birkaç günden beri bu takipsizlik kararını konuşuyor. on yedi Aralık ve Aralık'tan sonraki yapılan operasyonlarda bildiğiniz gibi Cumhuriyet tarihinin en önemli gelişmesine tanıklık etmiştik. Dört bakan ve bakan çocukları ile ilgili ciddi ses kayıtları, bilgilere, belgelere ulaşılmıştı. Tapeler e, orta yerdeydi. E, ciddi şekilde Türkiye rüşvet ve yolsuzluk iddialarını konuşur duruma gelmişti. E, tabii bu gelişmeler nasıl sonuçlanacaktı? Herkes merakla beklerken e, iki gün önce e, savcı tarafından bu gelişmelerle ilgili bakan ve bakan çocuklarının yolsuzluk iddiaları, rüşvet iddiaları ile ilgili e, takipsizlik kararı verildi. Tabii kamu vicdanı bu konuda ne kadar yara aldı, ne kadar yara almadı sizlerin takdirine bırakıyorum. E, tabii ciddi gelişmelerdi. E, ciddi e, rüşvet ve yolsuzluk iddiaları ortaya atılmıştı. Bunları destekleyen güçlü deliller vardı. Buna rağmen bakan ve bakan çocuklarının yargılanmasının önüne geçildi. Adı üzerine iddiaydı tabii bütün bunlar. E, ne diyelim işte Türkiye burası. Tabii e, ben birkaç şey daha söylemek istiyorum bu rüşvet ve yolsuzluk iddiaları ile ilgili. Sağ partilerin güçlü olduğu bir dönemde e, bildiğiniz gibi M H P'li Koray Aydın üç yüz elli yılla yargılanıyordu. Yani savcı Koray Aydın'la ilgili rüşvet ve yolsuzluk iddialarını e, gündeme getirdi ve dedi ki güçlü deliller e, var, Koray Aydın yargılanmalı dedi. Bir bakıyorsunuz aylar sonra Koray Aydın beraat ediyor. Yine ANAP'ın güçlü olduğu dönemlerde Mesut Yılmaz'ın, Yaşar, Bakan Yaşar Topçu'nun yargılanmalarına tanıklık ettik. Hatta Mesut Yılmaz Yüce Divan'a kadar gitti. Gitti de ne oldu? Zaman aşımından mahkemesi düştü. Öyle garip, öyle enteresan, öyle ilginç gelişmeler yaşandı ki bu ülkede. Yani bir başka ülkede örnekleri var mı yok mu gerçekten tartışılır. Bir tarafta herkes e, demokrasi e, dersi verecek, ileri demokrasilerden söz edilecek. Öbür tarafta da siyasilerin güçlü olduğu dönemlerde siyasilerin en tepesindeki kişiler rüşvet ve yolsuzluk iddialarına adı karışacak. Bu iddialar ciddi deliller, tespitlerle ortaya atılacak ama siyasi güçlerinden dolayı işte e, az önce örnek verdiğim gibi e, Mesut Yılmaz ve Bakan Yaşar Topçu kurtulacak. Sonraki dönemde M H P'nin iktidar olduğu, iktidar ortağı olduğu bir dönemde Koray Aydın yine bu rüşvet ve yolsuzluk iddialarından paçayı sıyıracak. Yine bu geçtiğimiz günlerde A K P döneminde de A K P'nin dört bakanı ve çocukları aynı güç üzerinden e, yargılanmaktan men edilecekler. Ya şimdi bu ülkede sekiz yüz T L ücretle, asgari ücretle geçinen insanlara yazık değil mi? Yani bu ülkede kışı bir battaniyeyle e, geçinen, geçiren insanlara yazık değil mi? Yarı aç yarı tok yatan, e, yüzlerce, binlerce, milyonlarca işsizin yaşadığı bu ülkede bütün bunlar olup biterken kamu vicdanı yaralanmaz mı? Kamu bunları, kamu vicdanı bunları affeder mi etmez mi? Yine takdiri size bırakıyorum. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Spor Toto üçüncü Lig'in yedinci haftasında alınan toplu sonuçlar, oluşan puan durumu ve gelecek hafta maçları şu şekilde.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.